Her bölümde ilaç gibi İngilizce cümlelerimizi kurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. 6. bölümdeyiz. Şimdi bu bölümle alakalı metnimize gidebiliriz. Evet, en baştan bakalım şöyle Türkçe cümlemize. İtalya'nın Lombardiya bölgesi koronavirüsün yayılmasıyla mücadele etmek için daha katı önlemler aldı. Cumartesi günü geç saatlerde açıklanan yeni kurallar uyarınca dışarıdaki spor ve fiziksel aktivite bireysel olarak bile yasaklandı. Ayrıca otomatların kullanılması da yasaktır. Evet, birkaç tane cümleden oluşmaktadır bu metnimiz. Evet, bu bölüm için bu metni ayırdım arkadaşlar. Hemen bakalım şurada bakın geliyorum, nokta var. Evet, bu cümleyi ilk olarak çevireceğiz. Şimdi şurada daha katı önlemler aldı diyor. Önlemler aldı kim ya da ne? İtalya'nın Lombardiya bölgesi. Özne konumdaki ifade bu. Önlem almakta yüklem konumdaki ifade olacaktır. Evet, şimdi yazıyorum. İtalya'nın Lombardiya bölgesi. Şöyle başlıyorum. Bunu İtalya'nın anlamında hem of Italy şeklinde de verebilirsiniz ya da in Italy şeklinde de verebilirsiniz arkadaşlar. Onun öncesinde Lombardiya bölgesi derim. İlk olarak bölgeyi yazalım. The region of Lombardy. Lombardy şeklinde yazalım bunu. In Italy diyelim. Italy. Evet, İtalya'nın ya da İtalya'daki Lombardiya bölgesi. Özne konumdaki ifade yazılmış oldu. Evet, yüklemi yazıyoruz şimdi. Daha katı önlemler aldı. Aldı diyoruz arkadaşlar, gördünüz mü? Önlem almayı da orada birleştireceğiz zaten. Şimdi aldı diyor. Bu almak anlamında ilk olarak bunun tense'i de şöyle present perfect tense olarak verelim bunu. Bu tekil olduğu için bu da has alacaktır ve has'den sonra fiilin üçüncü hali gelecektir. Fiilimiz ne? Almak fiili ya da hemen tanıştırmak anlamında kullandığımız genellikle introduce'u da ya da orada almak anlamında direkt olarak anlam vermek istiyorsanız da take'i kullanabilirsiniz. Take ya da introduce kullanılmaktadır arkadaşlar. Bu şekilde önlem almak anlamında. Introduce measures yani. Introduce measures ya da take measures. Okey arkadaşlar, ikisinden bir tanesini kullanabilirsiniz. Ama işte akademik olarak tabii daha çok introduce kullanılmaktadır. Bunu da belirtebilirim. Biz de introduce kullanabiliriz mesela. Has introduced olur değil mi? Evet. Önlem aldı anlamında. Measures, önlemler aldılar, tamam mı? Şimdi bakalım nasıl önlemler ama? Daha katı. Evet, daha katı. Şimdi burada daha katı dediği için bir comparative yapacağız. Daha anlamında burada vermek için bu tabi kullanacağımız sıfata bağlı arkadaşlar. Bu sıfat 2'den fazla heceli ise ona more eki getirebiliriz öncesine ya da 2'den azsa hecesi er eki de getirebilirdik değil mi sıfatlarımızda? Tabi sıfatın orada özelliğine göre değişiyordu. Mesela strict Strict mesela buna er takısı ekleyebiliriz. Stricter şeklinde bunu yazabiliriz. Daha katı anlamında, daha sert anlamında. Solid mesela. Solid yine katı anlamında, sert anlamında kullanılmaktadır. Tabii en yakından bildiğimiz hard değil mi? Harder şeklinde de bunu verebiliyorduk. Evet, hard şeklinde. Bunu siliyorum. Bakalım. Stricter'ı kullanalım. Evet, stricter dersem zaten er ekini getiririm. Comparative ifade yaparım. Ve daha katı, daha sert önlemler aldı konumuna bunu getiririm. Evet, devam ediyoruz. Şimdi şuradayız. Bakın burasını yazdık. Buradan devam edeceğim tabii ki. Mücadele etmek için amaç bildiren bağlaç var. İçin anlamında mak için, mek için kendinden sonra yalın fiil alıyor arkadaşlar. Dikkat edin. To, in order to, so as to'dan bir tanesini kullanabilirsiniz. Ben burada in order to'yu kullanacağım. In order to mücadele etmek. Mücadele etmek anlamında. Aklınıza neler geliyor? Benim aklıma tackle geliyor. Tackle. Genellikle tabii with'le birlikte kullanıyoruz. Bir şey ile mücadele etmek anlamında, uğraşmak, çabalamak anlamında. Başa çıkmak, başa çıkmaya çalışmak gibi de düşünebilirsin. Tackle with, işte deal with vardı. Mücadele etmek anlamında. Yine hep tabii bunların hepsi with ile kullanılıyor arkadaşlar. İle mücadele etmek diyoruz ya. Orada aklınıza gelsin. Cope with mesela. Cope with. Bu da kullanılabilir. Daha sonra mesela struggle vardı. Struggle. Yine with ile birlikte tabii kullanabilirsiniz bunu da. Bir şeyle uğraşmak, mücadele etmek anlamında bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sizler notlarınızı aldınız. Benim için tackle with burada kalıyor. Bakalım neyle mücadele etmek için? Koronavirüsün yayılmasıyla. Evet, yayılmak anlamında burada spread'i kullanalım. Okey. Tabii ki isim olarak kullanacağım ben burada arkadaşlar. Aynı zamanda spread'in zaten hem isim olarak yayılma anlamında kullanılmaktadır. Hem de yayılmak anlamında da fiil olarak da tabii spread kullanılabiliyor. Bunu da belirtelim. Hemen yazıyorum. Koronavirüsün yayılması. N'nin ekini of'la veriyorum. İlk olarak yayılmak diyorum. The spread of coronavirus. Coronavirus. Evet, noktayı koymuş olduk. Bu cümleyi şimdilik yaptık. Devam ediyoruz. Cumartesi günü geç saatlerde açıklanan yeni kurallar uyarınca. Durun bir burada arkadaşlar. Virgüle kadar durdum. Çünkü hemen bunu yazalım. Şöyle aklımıza geldiğince, çünkü kafamız karışmasın. Buradan devamını da orayı yazdıktan sonra yazalım. Çünkü virgül var ya, noktalama işareti varsa durun arkadaşlar bir.
Cumartesi günü geç saatlerde açıklanan, bakın burada adjective clause var. Yeni kurallar uyarınca açıklanan yeni kurallar, gördünüz mü? Hem de adjective clause'un passive voice'u var burada. Bunu gördünüz. Uyarınca diyor, yani altında diyor arkadaşlar. Mesela under edatını burada kullanabiliriz. Yani şöyle, açıklanan yeni kurallar altında. Hani genellikle böyle söyleriz ya. Tabi uyarınca deriz onu Türkçe'ye çevirdiğimizde ama bunu mesela İngilizceye çevirdiğimiz zaman under'la mesela böyle başlarsınız. Uyarınca, altında anlamında bunu vermiş olursunuz. Ama neyler? Yeni kurallar. Hemen bakın sondan yine çevirmeye devam ediyorum. Hiç bozmayın. Under yeni kurallar. Under the new kurallar, rules. Evet, yeni kurallar altında, yeni kurallar uyarınca demiş olduk şimdiye kadar. Ama açıklanan diyor. Evet, açıklanan. Açıklamak anlamında, yani duyurmak, açıklamak anlamında announce'u kullanalım. Ve burada tabii ki adjective clause kullanılacak. Bu nitelenen isim. Burada ben kısaltmak istiyorum arkadaşlar. Reduction yapalım. Ne yapıyorduk? Passive voice'da tabii ki adjective clause'un passive voice'unda kısaltma fiilin sadece üçüncü haline getirerek yapabiliyorduk. Fiilimiz announce. Announced olursa burada açıklanan yeni kurallar olur. The new rules announced. Bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Buraya da yazdım bakın. Şu kaldı. Cumartesi günü geç saatlerde. Tabii ki ilk olarak geç saatlerde diyeceksin. Burada özelden genele doğru gideceksin. En sonunda da cumartesi günü diyeceksin. Şimdi geç saatlerde demem gerekiyor burada. Geç saatler late. Yani çok uzağa gitmeyelim. Announced late. Yani geç saatler gibi düşünebilirsiniz bunu. Cumartesi günü, cumartesi Saturday. Cumartesi, dikkat edin. Gün olarak işte vermek için bir preposition kullanmanız gerekiyor. Günlerde de on kullanılır. Buna dikkat edin. On Saturday. On Saturday. Virgülü koydum. Bakın kafamız hiç karışmadı. Şimdi virgülden sonraki ifadeye gidiyorum şuna. Dışarıdaki spor ve fiziksel aktivite bireysel olarak bile yasaklandı. Şimdi soruyorum. Yasaklandı. Bir kere bu cümle temel olarak passive voice olacak. Çünkü yüklem pasif. Yani aktiften dönme, edilgene dönmüş. Bakın yasaklamaktır normalde bu fiil. Yasaklanmak diyeceğiz. Gördünüz mü?
Evet, simple past tense'in passive voice'unu yapalım arkadaşlar burada. O zaman bakalım şöyle. Özne konumundaki ifade ne olacak? Dışarıdaki spor ve fiziksel aktivite. Bu olacak değil mi? Daha sonra da işte even'la birlikte de bireysel olarak bile diyor ya. Bile'yi even'la birlikte yapıp en sonunda yasaklandı diyeceğiz. Evet. O zaman en baştan hemen başlıyoruz. Bakın böyle sıralı ifadeler varsa dikkat edin, size söylemiştim zaten. İlk söylenenden başlayın arkadaşlar, tamam mı? İlk söylenen bu değil mi? O zaman bundan başlayacağız. Yani spor ve fiziksel aktivite, daha sonra dışarıdaki diyeceğiz. Spor ve fiziksel aktivite. Bakın analizi nasıl yaptım arkadaşlar, gördünüz değil mi? Hemen başlıyoruz. Sport and physical activity, fiziksel aktivite outside. Outside. Dışarıdaki tabii ki. Evet, bu. Şimdi evenly ifade kaldı. Onu da yazalım. Şöyle virgül koyalım. Bireysel olarak bile, yani topluca yapamıyorsun. Bireysel de yapamıyorsun. Burada bileli ifade. Bileyi even'la veriyoruz tabii ki. Even bireysel olarak bile. Bireysel olarak tabii ki burada zarflaşıyor arkadaşlar. Bireysel individual, onu yazayım bakın. Individual, bireysel olarak dersem zarflaştırırım ben bunu. Individually şeklinde bireysel olarak anlamına gelmektedir. Evet. Şimdi hemen burada aktiviteyi de tekil olarak algıladığımız zaman bunu was olarak burada veririm. Was banned olur değil mi? Evet, yasaklamak anlamında. Ban yasaklamak anlamında kullandık. Tabii ban'i kullanmazsanız da ne kullanabilirsiniz? Prohibit'i kullanabilirsiniz. Yasaklamak, men etmek anlamında. Bir de forbid vardı, evet. Forbid'i de unutmayalım. Mesela forbidden demeniz lazımdı orada. Prohibited şeklinde demeniz lazımdı orada. Kullanmak isterseniz. Evet, banned dedim. Noktayı koydum. Evet, şimdi ayrıca diyor arkadaşlar burada. Ayrıca anlamında tabii ekleme bağlacı değil mi? Ek olarak ayrıca anlamında. Burada Bu ifade ekleme bağlaçlarından tabi cümle alacaktır kendinden sonra. Bakın bu bir cümle. Otomatların kullanılması da yasaktır anlamında. Burada da bir present halde bir ifade var. Bir cümle var. Ayrıca mesela moreover, what's more değil mi? In addition, besides bunlar kullanılabiliyordu. In addition'ı kullanalım. Ayrıca anlamında, ek olarak anlamında virgülü koydum. Yasaktır. Burada da passive voice var bakın. Kullanılması yasaktır anlamında. Evet, o zaman şöyle diyeceğiz. Özne konumdaki ifade otomatların kullanılması. Evet, otomatlar vending machines. Bunu belki duymamış olabilirsiniz arkadaşlar. Otomatların İngilizcesi vending machines şeklinde söylenmektedir tabii ki. Kullanılması diyor. Bakın kullanmaktır normalde bu fiil. Kullanılması diyor. Aynı zamanda bu kullanmayı özne konumunda getireceksiniz. Özne konumunda fiil gelir mi? Gelmez. Bu fiil ne olacak? İsimleşecek. İngilizce'de isimleştirmeyi gerund ve infinitive ile yapıyoruz. Hangisini kullanalım burada? Gerund yapalım. Fiil ing haline alsın ama pasif olsun. O zaman ne oluyor? Being fiilin üçüncü hali. Used. Kullanılması oldu bakın burada. Bu ifade kullanılması oldu. Sadece fiile using deseydim mesela sadece kullanmak olurdu. Tamam. Farkı bu. Neyi? Otomatları. Being used vending machines. Machines. Evet. Otomatların kullanımı. Kullanılması. Is dedim burada. Evet. Yasaktır diyor. Evet. DD anlamında bakın burada bir ne var burada arkadaşlar? Zarf var. Tabi ayrıcadan sonra genellikle isterler DD anlamında. Biz de bunu genellikle neyle veriyoruz? Also ile veriyoruz. Is also yasaklamak. Hangisini kullanalım? Burada banned'i kullandık. Orada da forbidden'ı kullanalım. Forbidden şeklinde verirsem bu cümleyi noktalamış olurum. Evet. 6. bölümü noktaladık. 7. bölümde yeniden birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.